Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle minişlere böyle yaptığım gibi bir kalem yapacağım. Malzemelerimiz kürdan, makas ve renkli keçeli kalemler. Aa, dur, kapağı çıktı. Heh, tamam. Ee, ilk baş kürdanımızın şu şeyden açarak başlıyorum. Tek elle olduğu için zor olacak benim için. Evet, çıktı. Aslında kolay oldu. Ee, her neyse, şimdi çek, çektiğim için makasla bu kürdanı keseceğim. Ama e, kendim yapamadığı için hazır olarak göstereceğim. Ve kürdanımı kestim. Ee, bu şekilde oldu. Ve şimdi bunu şu ucunu siyaha boyayacağım. Boyadım. Aynı şöyle bir şekilde oldu. Şimdi ise turuncuya boyayacağım. Bu kadar turuncuya boyamayı düşündüm. Ee, bunun ikisi gibi rengarenk olmasını istemedim. Aynı oluyor çünkü. Ee, şimdi maviye boyayacağım. Diğer kalanını da hepsine. Ve boyadım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.